Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oynuyoruz. Ama birazcık bitirmeye çalışacağım. Bitiremezsek de zaten çok kötü. Lan iki tane Lan iki tane Huggy Wuggy var arkadaşlar, öldürecekler bizi. Neyse. Şimdi kimler var kimler var, tamam. İşte Huggy Wuggy, Dans et. Biri burada, bir de Huggy Wuggy. Lan oğlum sen kişi misin? Neden Huggy Wuggy taşıyorsun? Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Bu da Kissy Missy taşıyor, bu Huggy Wuggy taşıyor. Nerede lan? Arkadaşlar bunlar dağılmış dağılmış. Heh, bakın arkadaşlar. Bu da şöyle. Bakın bu da Huggy Wuggy. Lan oğlum siz delirdiniz mi? Adamlar kork. Ya bir şey de yapmıyor. Ya yapma lan bana. Kızarım ha. İşte. Ay neyse. <laughs> O ne lan? Geç şuraya. Girebiliyoruz mu? Yok, girilmiyor şimdi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oy yaşasın. Yaşasın be. Yaşasın be. İşte arkadaşlar ya. Adam gibi adam gibi olduk. Oğlum yakıştı lan bu kıyafet bana. Oy. Lan ne diyor lan? Oğlum ben... Abi ben ilk önce onu öldüreceğim. Neyse ben... Lan ben neden başlayamıyorum oğlum ben? Squid Game'in zaten şeyim ya. Bak şu tipe. Adam gibi tipi var arkadaşlar. Bu agiler, agilerde zaten ölen kişilere bakacağım. Şöyle ben buradayım. Şöyle işte aldım. Hmm, ben durmama gerek yok arkadaşlar. Bunu vurayım. Erdi Canet. Vurdum. Ölmüş zaten. Şunu ben vurayım. Öldü. Havada koydum, öldü arkadaşlar. Bakalım ölen var mı?
Arkada var bir tane. Şu. Arkadaşlar bu ne ya? Şunu öldüreceğim abi. İnşallah ölür. Ama öldü, öldü. Lan nasıl? Hile mi açtı lan o? Helalsin lan. Bu kızı ben adam gibi adam diyorum abi. Bu en son sana şey yaptığı için bir şey olmuyor lan. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben devam edeyim. Burada ben kaçmam lazım. Benim de kaçmam lazım arkadaşlar bu oyunda. Bakın şöyle işaretli olanlar katil, bakın nerede onlar? Bir tane bulayım. üç saatten başlıyor. Şöyle arkadaşlar bakın şöyle kişiler katil oluyor. Mesela şu var ya, şu arkadaşlar. Onlar katil mesela ama şu an bana doğru geliyor. O yüzden benim kaçmam gerekiyor. Kaç. Lan gitsene lan, sizin yapacağınız işe tüküreyim. Benim ne alaka var kardeş benim? Beni senin yapacağın işe tüküreyim. Lan bende nasıl? Abi bende olması imkansız. Sen, sen gel lan buraya. Sen gel lan buraya. Sen gel lan buraya. Sen gel lan buraya. Lan abi olmuyor. Lan. Abi olmuyor adama. Nasıl ya? Ben yakalandım ama şu an ben oldu ve adamı bulamıyorum arkadaşlar. Şunu alayım. Olmuyor. Gelin lan buraya. Öldüreceğim ben. Sizin bir dakika silah ver. Elim. Bunları ben silahla vuramıyorum abi. Abi çok saçma. Bu ne? Ben de şu an katil olması çok saçmaca olmuş.
Neyse ben şuradan çıkayım. Devam edelim arkadaşlar. Şuradan reset. Neyse. Neyse. Şunu seçeyim arkadaşlar. Şimdi abi ben direkt zaten şuraya gidelim ben. Koş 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 koş. Of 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 erkek. Üf. Lan nereden çıktım? Ben girmek istiyorum kardeş. Abi bu arada ben oyunu seviyorum. Favorim oyun gerçekten. Tabii şu an videosunu çekmek istiyorum. Ee, diyecek bir şeyim yok. Oyunda deriz. Bir dakika arkadaşlar, Robux değil mi abi? Robux dedim. Bir dakika, benim çok param var arkadaşlar. Şu markete girip bir şey aldım. Robux'lu var. Lan bu ne ya? Kılınç. Ben buradan bir tane silah açmak açabiliyor muyum? Hep çok pahalı. Çok çok. E ben şuradan bakak. Ve yine çok pahalı. Aha şunu açak. Şuradan. Nerede biz? Ben ben buna gir. Ya öf ya. Şurada bir şey var. Eh. Uf, arkadaşlar çok terledim video için. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ya oyuncuyum belliydi abi bak. Belliydi abi. Ben göstereyim arkadaşlar oyuncuyum diye. Aşağı. Heh. Heh. Şu an arkadaşlar şu benim. Öldüm.
Telefonunu da koy arkadaşlar. Hadi lan. Huhu. Tamam. Hmm. <gasps> Öldüm.
Şarj ediliyor.
Öldüm. Hayır. Abi nasıl ya? Neyse tamam. Arkadaşlar ya çok kötü oldu video şu. Çok kötü. Bay bay.